Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Sizlerle yepyeni bir oyun mu bilmem ama Wings oynuyoruz. Ee, bence güzel bir oyun oynayalım. Şimdi hemen başlayalım. İsmimiz Boran yüz elli sekiz. Küçük harf. Buradan basarak şeyi seçebiliyoruz. Ben mavi seçeyim, daha şekil oluyor. Ya kırmızı daha şekil. Ee, türünü seçiyoruz. Şöyle olsun. Nice, böyle çok güzel gözüküyor. Diğer tuş, göz tuşuna basarsanız da oyunu izleyebiliyorsunuz. Heh, güzel. En sevdiğim silah bu. Buradaki se- silahları seçerek şey yapabiliyorsunuz. Nerede var? Mesela bunu seçsem altı yüz oldu. Lidere gidip şey de alabiliyorsun. Bak şu an on beşinciyim ben. Birinci olmaya çalışacağız. Bakalım birinci olabilecek miyiz de. Adam yok. Mayday! Ya öldüm. Dokuzuncu olduk mesela. Çok kolay ilk ona giriyorsunuz ama çok da hızlı ölüyorsunuz. Ben söyleyeyim, biraz, biraz da donuyor. İnternet nice. Nasıl öldüğümü de bilmiyorum. Hadi baş. Lan! Hüsmettin abi. Ne oluyor? Ha, tamam, düzeldi. İstemediğim bir şekilde en sevdiğim silahı aldım. Adamla birlikte çarpıştık. Hiçbir şey olmadı. Adamla birlikte çarpıştığında hiçbir şey oluyor. Ya ben alacaktım hayvan herif. Adam beni öldürdü. Seni ben ağzına vuracağım ya. Beni katleden kişi. Lan ellemeyin bir. Lideri öldüreceğim. İldirme, öldürmeye de mi izin yok? Gel. <laughs> Ya adamın bombasına takıldım ya. Hayır. Hayır, onu istemiyorum. Bunu istiyorum ben. Lan.
Kara düz daha. Bak düz, kara düz.
Ha, adamın gene bombasına takıldım ya. E, ba şeyi bayrak bayrağı da şey yapabiliyorlar. Mesela Türkiye yazarsanız Türkiye bayrağı çıkar. Diğerleri de puan getiriyor. Aynı Agario'daki gibi. Ve Warship tarafından öldüm. Şu gördüğünüz alttaki gemi de Warship olarak adlandırılıyor. Bunu öldürdüğünüzde birinci oluyorsunuz. Çok saçma değil mi? Hayır, size belli bir puan veriyor. Onda birinci oluyorsunuz da şu an adam tarafından gebereceğim. Adam çok iyi ıska. Adam çok iyi denk getirici. Çarpıştık. Çok mantıklı ya.
Abi adam nasıl bir kadar iyi tutturabiliyor ki? Ya. Adam yumruk ya. İşte şu yumruk şeyiyle bak şunu alalım. Abi yanlışlıkla başkasını aldım. Yumruk şeyle de uçuyorsunuz, adamları alıyorsunuz da oldukça zor. Bilmediğim bir şekilde adam aldım ama kafa attım ya. Heh. Ölmedi. Bunun, bu adı adamı kilitliyor. Arjantin'i aldı. Kesin birinci olacak adam. Yok olmadı. İkinci adam. Adam gaza geldi. Arjantina gerçekten iyi oynuyor. Arjantina yazmış da Arjantina'da. Abi vurma abi. Çaylar benden olsun. Son iki tane warship kalmış. Sonra warship şey bitiyor. Adeta şey gibi ya. Abi benim öldürmem lazım. Yarım saattir bomba içinden mi geçiyordu? Arjantina var ya, işin gücün beni gebertmek. Kafa atıyor ya bana. Abi tek yaptığı kafa atmak ya. Ben de yumruk alırım. Benim adım Yumruk. Olmadı. Benim adım. Benim adım. Hiçbir şey. U S A. U S A. Ne oluyor lan? U. U kim? Mimik. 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 Size kafa atacağım. Jelly. Puppet. Pipet. Pipet. Ne haber pipet? Şunu almam lazım. Çık. Çık aşağı. Heh, tamam. Ah. Buraya girince de ölüyorsunuz. Çok kolay oldu. Heh, geriden şeye döndük. Şeyi daha çözemedim ben ya. Son anda aldım be. Can topluyor. Bu şunları alınca can topluyorsunuz. I am leader man. Ay, gene küçüldüm. Abi gittim kalbim. Ah kalbim.
Aha, onu durdurdu. Kafa attı. Böylece şey, beş kere ölme şeyimizi sona erdirdik. Adam beni nasıl almadı hala çözüm. Ha doğru. Jelly yumruğum ben. Jelly beni hiç tanımamışsın. Kaç. Öf öf öf. Abi adam beni aldı öldü ya. İşte böyle bir sinir. Warship'imi almam lazım. Kafa attım. Ama bayağı canını bitirdik. Abi işte bu silah. Bu silah şey oluyor. Öldürün de silah alayım. Aldım be. Warship tarafından öldüm. Acaba kime? Aa ana geçti tamam. Beni öldüreni bulmam lazım. Merhaba dostum, birisini arıyor beni öldürmek için. Seni de öldüreyim. Beni öldüren buradaydı. Beni öldüren buralardaymış. Beni öldüren arkadaş buralardaymış. Ben de kilitlendim. Ya ben alıyordum be. Niye onu öldürüyorsunuz ki? Yazık değil mi adama? Ben öldürüyordum. Dokuzuncu oldum bir anda. Aman sen boş ver. Abi suyun içinde nasıl almaya çalışıyorum ki? Can şeydi bu, unuttum. Tamam, hiçbir şey demiyorum. Adam gibi oynuyor. Beni öldüren kardeş sendin. Gene öldüm. Beni öldüren kardeş gene sendin. Seni gene öldüreceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne öldüğünü bilmiyorum. Ne oluyor bilmiyorum. Sonunda öldüm. Arkadan oyun sesleri geliyor. Acaba kimdi? Hey, sen benim dostumu patlattın. Ronaldo. <laughs> Niye Lolol diye bir isim koyarsın ki? Mayday, Mayday. Öldüm. Adamlar bir de böyle boşuna çaresiz olunca adamları kafa atıyor. Bak şöyle öldüm mesela. Ah. Abi. Abi ilk ona giremedim. Neyse biraz bir iki kere daha oynayayım. Şey yaparım. Çok hızlı öldüğün için de çok tuhaf geliyor. Acaba hangi ara öldün lan diyor. Adam beni almaya kalktı.
Eee mayın tarlası oldu her yer. Bana niye acı, acımıyorsun?
O kuralı göre mi? Kredi
Kim arıyor lan?
Ha, ne? Alo. Tamam geliyorum, bekle. Şu oyun bitsin. Ya bir tane oyun sen bilmezsin.
Ya bana video çekildim ya.
Altı atlayıp dans. Evet. Seni bekliyordum lan iki saat. S S B Toxic diyeceğim, canım sıkılıyor. Boran gelmeyecek. S S B Toxic ama rahatsız etmeyin de. Tamam. Bir dakika, sesim az geliyor.
İkinciyim. Şu an ikinciyim.
Ben sesi kapatayım.
Birinci olayım, video çekildim.
Kaydedeyim. Bir kaydedeyim. Çıktım. Tamam.
Öldüm mü öldürdüm ya.
Dur ya. Dur. Şu turnuva bitsin.
Ya. Ya.
Turnuva Ay Steam'den almadım. Yükledim. Çok güzel bir oyun.
Ben yükledim lan.
Yürü git lan. Kral kıyafeti öldürdüm. Şey değil abi.
Abi.
Tamam çıktım ben, gel.
Adam bir tane roket tutturdum, ölmedi.
Aa, Skype yanıt vermiyor. Alo. Kanka beni duyabiliyor musun?
Evet arkadaşlar.
Benim Skype yanıt vermiyor.
Ya böyle bir oyun.
Şu anda. Bekle iki saat.
Videoyu durduracağım.
Mikrofonu
Şunu alınca ah öldüm. Bir kere daha öleyim. Videoyu bitireceğim. Lideri almaya çabalar. Öldüm. Neyse arkadaşlar, böyle bir oyundu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.